Herkese merhaba, ben Ebru Karaduman, kanalıma hoş geldiniz. Cimnastikte geri köprü. Evet, en temel hareketlerden yine bir tanesiyle beraberiz. Yapılan hataları, dikkat edilmesi gereken noktaları ve en iyi köprüye ulaşmanın püf noktalarını sizler için hazırladım. Haydi hazırsanız siz de başlıyoruz. Evet, öncelikle size ayaktan bir köprü yapacağım ve köprüden ayağa kalkacağım. Şimdi geri köprü dediğimizde en temeli yerden köprü yaparak başlamak ama ben herkesin en iyi köprüyü yaptığını ayaktan köprüye inerek bacağını geriye atmakta zorlandığını düşünerek bu aslında içeriği oluşturdum. Şimdi önce bir bacağım önde, kollarım yukarıda, yine tam bir cimnastikçi duruşuyla ne yapıyorum? Geriye doğru köprümü yapıyorum. Bacaklarımı açtım ve hop bitirişteyim. Değil mi? Her zaman ne yapıyorduk? Kollar yukarıda başlıyoruz ve yukarıda bitiriyoruz. Şimdi öncelikle iyi bir geri köprü için ne gerekli? Omuz açısının açıklığı, yani bak geldim, omuzlarımın açık olması, bu daima geliştirilebilir bir özellik ve aynı zamanda da tabii belimin gerçekten esnek ve açık oluyor olması önemli. Bu da esneyerek, pratik yaparak gelişecek bir nokta. Şimdi önce gelin en temelden biz de başlayalım. Yerden bir köprü yapalım. Şimdi yerden köprü yaparken yine yapılan çünkü bazı yanlışlıklar var. Bunlar ne? En önemlisi şu ellerin, zaten ellerimiz ve kollarımız bizi taşıyor. Bu ellerin kulaklara yakın olması lazım. Bazen bunları böyle dışarıya çok açan ya da yukarıda tutanları görüyorum. O zaman köprüyü yapmak mümkün değil. Ben de yapamam. Şimdi maksimumda ellerimi kulaklarımın yanına getirdim ve buradan sanki biri beni çekiyormuş gibi yukarıya geldim, köprümü yaptım, değil mi? Bu köprüde önce bak sırtımı açıyorum, belimi açıyorum, yaylanma yapıyorum. Bunlar önemli pratikler. Bunları yaparak bak gittikçe ellerimi kulaklarımın, el bileklerimle omzumun aynı hizada olacağı şekilde hop köprüyü yapıyorum, değil mi? Şimdi sonra köprüden bacak atma için yine bir sağ bir sol bacağımı kaldırıyorum. Köprüden bacağımı atabilmem için yukarıda savuracağım bacağımın dümdüz olması gerekiyor. Hop dümdüz bir şekilde hareket amutta spagattan geçerek yukarıya doğru kendimi kaldırıyorum, değil mi?
Tek nefeste hareketle anlatınca bir nefesim verdim arkadaşlar. Şimdi bu köprüyü yaparken neler yapılıyor yanlışlar? Bir kere bir kaygı, bir korku yaşanıyor geriye doğru yatarken, tamam mı? Ama bu ancak pratikle gelişebilir. O yüzden onu unutmayın ve kanalımda diğer köprü nasıl yapılır videosuyla bolca pratik yapabilirsiniz. Burada biz dikkat edilmesi gereken noktalara bakalım. Şimdi bir bacağın önde olması lazım. Kollar yukarıda, kulakların arkasında. Şöyle duruşlar istemiyorum. Bunlar başlangıçta en başta hata. Bunlar yok. Fark et. Kollar kulakların arkasında, ellerinden biri seni yukarıya çekiyormuş gibi. Ve geriye doğru giderken en önemlisi genelde şu oluyor. Ya kollar gidiyor, baş önde kalıyor. Dıt, hata. Ya da başı gidiyor, kolları önde kalıyor. O zaman bak konuşmam bile gitti. O zaman ne oluyor? Yapamam, gidemem. O yüzden her şey aslında böyle bir koordinasyon. Eş zamanlı bedenin hareket ediyor olması lazım. Bir bacak önde, kollar yukarıda ve ben geriye doğru giderken, kollarım giderken başımla bak yavaş yavaş gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Ellerim geldi. Hop, zaten o böyle bir şey gibi düşün. Tahterevalli gibi. Ben zaten bütün vücut ağırlığımı geriye verdiğimde ister istemez otomatik olarak ayağım önde kalkıyor. Orada işte konu kuvvet, beden farkındalığı, güç, fokus, ne kadar odaklısın harekete. Eğer orada bir anda kendini bırakırsan düşersin. Ama eğer sen gerçekten odaklanarak bu hareketi çalışırsan en iyi şekilde yapabilirsin. Tabii önce temel hareketleri yapıyor olacaksın. Tekrar söylüyorum, o detaylı temel hareketlerin anlatımları diğer videolarda zaten mevcut. Kollar yukarıda ve burada ne yapıyorum bak, hop geriye giderken yavaşça bacağımı kaldırıyorum. Bak burada bir durdum size göstermek için. Gördün mü? Buradaki pozisyonumda bacağım yukarıda dümdüz, aşağıdaki ayağımı güzel ittiriyorum ve ittirdiğim anda bak, İttirdiğim anda dizimi düzeltiyorum. Gördün mü? Eğer burada da hatalar oluyor. Bunu büküyorsun, hatalar bak. Bunu büküyor, böyle böyle geliyor. Bu da <laughs> bunu birçok öğrencim yapıyor. Lütfen buna dikkat edin. Dizler bükülmemeli. Tamam mı? Eğer dizlerini bükersen o zaman kaliteli bir geri köprü yapamamış olursun. O yüzden işin özeti, kendini maksimumda belini küçültüyorsun. Yani o doğru bir söylem olmadı. Belin esniyor, sen köprünü küçültüyorsun. Yani ellerinle ayakların birbirine yakın olmalı. Ondan sonra bacaklar dümdüz olacak şekilde de bak, bacakların dümdüz olacak şekilde hareket spagattan geçecek. Sağlam bastın ve hemen ellerini ittirerek Vücut yukarıya. Okey? Evet. Bir tane hadi gel. En güzelini deneyelim ve bu bolca pratikle gerçekleşecek, en iyiye gelecek bir hareket. Unutma, vazgeçme, odaklan, sabırla hop ve selam. Selam dediğimde bak pozisyonu da anlatayım son olarak. Gördün mü? Ön taraf fren. Bak hop geldim. Arka bacağım dümdüz. Ön tarafta bir fren var. Dizimi büküyorum. Kollar kulakların arkasında ve poz. İşte bu kadar. Kendini alkışla. Bence elinden geleni yapmaya çalıştın. Bolca pratik yaparak, farkında olarak bedenini, vücudunu, en başında güzel bir ısınma ve ondan sonra belini iyice açarak, fark ederek, gücünü kullanarak, avuç içlerini yere sağlam basarak, bacaklarını daima dümdüz tutarak en iyi köprüyü rahatlıkla yapabilirsin. Sizlere güveniyorum. Kanalıma hala abone olmadıysanız hemen abone olun ve günlük spor motivasyonu, cimnastik aksiyonları için beni Ebru Karaduman Official Instagram hesabımdan takibe almayı da unutmayın. Sizleri seviyorum.